Türkçe Olimpiyatı'nın Kızılcahamam'daki kampında geceler de gündüzler kadar renkli ve hareketli geçiyor. Dün akşam sıra gecesi vardı. Ev sahibi ise Afrikalı öğrencilerdi. Hem çiğ köfte yoğurdular hem de türkü söylediler.
Gel vatandaş gel, çiğ köfteye gel.
Urfalıyam ezelde, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm göçmez güzelden vay.
Sıra gecelerinin ev sahibi Urfalılar. Ancak Kızılcahamam'daki sıra gecesinde bu vazifeyi Afrikalı gençler yapıyor. Çiğ köftenin başında Kenyalı Abdülhalim var. O bir yandan yoğuruyor, bir yandan da çiğ köftenin tarifini veriyor.
Önce etin üstüne soğan koyuyoruz. Daha sonra bulgur ekliyoruz. Ve yumuşak olana kadar yoğuruyoruz.
Bulguru yumuşatmak elbette kolay değil. Bu uzun bir mesai demek. Bu durumda ortamı türkülerle biraz şenlendirmek gerek.
Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydin ezelden vay.
Bu Urfa türküsünün ardından çocuklar ortama uygun şarkılarla konsere devam ediyor.
Bazen durur bakarım bu ibret tablosuna. Kimi tatlı peşinde, kimininse tuzu yok. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına.
İkinci şarkı yine Barış Manço'dan.
Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyle, seni çağırır gül pembe.
Türkiye'm şarkısı ise onların telaffuzlarıyla bambaşka bir hale bürünüyor.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.
Bu sırada çiğ köfte de neredeyse oldu. İlk lezzet testi işin ustasından.
Tadı nasıl?
Acı ama çok güzel.
Kalite kontrol tamam. Sıra işin ikram faslında. Bakalım hayatlarında ilk kez çiğ köftenin tadına bakan dünya çocukları beğendiler mi?
Tadı nasıl?
Güzel.
Acı değil mi?
Biraz ama Meksika çok biber var. Ben normaldi bana.
Meksikalı genç acıya aşina ama aşina olmayanlar da var.
Acı. Acı.
Çok acı ya. Acı yemiyorum.
Çok acı yemiyorum. Çok acı.
Çiğ köfteyi acı bulanların imdadına ayran yetişiyor.
Ayrana gel, ayrana gel, ayran.
Hangi ülkeden geldin?
Orta Afrika'dan.
Orta Afrika'da ayran var mı?
Hayır.
Sıra gecesinin düzenlendiği alan bayram yeri gibi. Manzara tatil için gelen Türk aileleri de oldukça etkilemiş.
Nasıl buldunuz?
Güzel, harika.
Çok çok güzel bulduk.
Kaynaşma çok güzel. Hele bir tane kız çocuğu vardı.
Çok beğendik.
Onun saçlarına hayran kaldık.
Gel gel gel.
Gelmiş geçmiş en ilginç sıra gecesi işte bu görüntülerle sona eriyor. Çiğ köfteler nefis, manzara muhteşem. Dünya çocuklarının türküleri ise gecenin tadı.
Urfalıyam ezelde, gülüm geçmez güzelden, gönlüm göçmez güzelden vay.